Psikolojik olarak da gözümüz ağrıyabilir. Ancak psikolojik olarak göz ağrısı diyebilmemiz için bütün diğer sebeplerin bir şekilde atılmış olması lazımdır. Psikolojik olarak göz ağrısı olan kişilerde eğer bir gözyaşı eksikliği yoksa bir belirti olarak seyirme vardır. Bizim halk arasında seyirme dediğimiz üst ve alt göz kapağında meydana gelen titremeler, özellikle heyecanlı yapıda olan kişilerde heyecanlandıkları zaman ortaya çıkar. Bu da seyirmenin yoğunluğuyla beraber bir şekilde ağrıya neden olabilir. İkinci bir şey de yine psikolojik olarak bazı kişilerde nadir de olsa göz kapağını kısma ihtiyacı meydana gelir. Ve bu göz kapağını kısma ihtiyacı sanki ışıktan rahatsız oluyormuş gibi kapak kısılmasına, beraberinde artan seyirmelere ve özellikle kapak kenarında titreme ile beraber kısık göze neden olur. Bunun çok çeşitli şekilde tedavileri vardır. Yine psikiyatristlerle göz hekimlerinin uzman ortak olarak yapacağı çalışmalarla bazen o spazm deriz biz ona. Göz kapağı spazmını ufak enjeksiyonlarla açmak suretiyle hastaya yardımcı olabiliriz. Ancak bir kişiye gözde psikolojik bir ağrı diyebilmek için birçok başka etkenin ortadan kaldırılması şarttır.